Al sen onu. Okey. Şu taşı alacağız. Yayın mı gitti? Şu an yayın gitti mi ya? Şu an var mı yayın arkadaşlar? Ya ben bu Twitch'i var ya. <laughs> Hiç sev- sevmiyordum da. Ama çok da eğlenceli yani Twitch ortamı. O yüzden bir şekilde çözeceğim yani ben bunu. Bu problemleri çözeceğim arkadaşlar, merak etmeyin. Daha daha güçlü internetle geleceğim karşınıza bir sonraki yayında. Evet, oyunun artık son hamlelerine gelmiş bulunmaktayız. Şu da büyük. Şu anda iyi mi yayın? Ya iyi mi derken en azından hani sesim geliyor mu yani? Var mı yani? Neyse bu bu maç bitince yayını kapatacağım arkadaşlar. Az kaldı zaten. Ya benim aklımda hızlı hızlı oynayıp bir iki üç maç yapmak vardı da adam oynuyor yani, düşünüyor. Bioyumi'de sonlara kaldık. Ben de bayağı düşündüm. Şöyle bir skor estimate'e hemen bakıyorum. Beyaz üç buçuk puanla kazandı diyor yani. Bakın ben size dedim değil mi? Birkaç puan var diye. Ve hala da burayı beyaza sayıyor. Yarım puanla bile bitebilir bu maç.
Burada bir şeyler var mı ya? Bir tehlike mehlike var mı? Vallahi inşallah yoktur ya. Ben şöyle bir time suji yapacağım. Nereleri puan sayıyor ki? Şimdi de siyah yarım puanla diyor. Sante falan yok mu? Sante gösterin bana. Vallahi oyun yakın olmasa burayı savunurdum. Burada bir savunma hamlesi yapardım aşağıda. Ama yarım puan diyor. E, şimdi de siyah dokuz buçuk puan diyor. Oo, sapıttı bu ya. Vallahi burada ölürsem var ya, O G S'nin skor tahminini suçlayacağım. Al işte. Ya ön, ben önde olduğumu biliyordum ya. Ben neden kendi oyunumu oynamıyorum ki? Gidiyorum skor estimate'e bakıyorum. Yok yarım puan diyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Skor tahmini dokuz buçuk diyor. bir, iki. Burayı verirsem, bağlarsam bağlıyor. Ya bağlayacağım ben ya. Ne yapıyorsan yap. Ne yapacaksın? Okey. Hmm.
Şurayı ya öldük burada ya. Of. Ben oyunu kazanmıştım. Sırf burada score estimate'te yarım puan, bir puan falan sayıyorum diye burada riske girdim. Savunma hamlesi yapmadım. Normalde ben burada savunma hamlesi yapardım yani. Ya lanet olsun ya. Ya lanet olsun. Vallahi çok moralim bozuldu ya. Bir daha score estimate'e bakmayacağım abi. Ki oturacağım kendim sayacağım yani. Byoyomi'deysem de Byoyomi'deyim yani. Kullanacağım süremi kendim sayacağım. Aa niye buraya oynadım ben? Bur Aa niye ben buraya oynamadım ya? Ölmüyordum orada, gözüm vardı. Ben neden J üçe oynamıyorum ki? Ko çıkartıyorum. Alın işte. Of. Boku bokuna ko çıktı yani orada şimdi. Ölmüyordum da ha. Ah. Of. Terk. Terk ediyorum. Yani ölmüyordum da siyah öndeydi yani. Evet bakıyorum şu anda siyah yüzde doksan dokuzmuş. Yani burada bakın şöyle inceleyeyim. Yani bu işte <laughs> ya, diyecek bir şey yok yani. Ya burada bunun yerine bunu oynamam lazımdı. Atari çekemiyor ki. Alıyorum. <laughs> Self Atari. Ya kazandığım oyunu verdim ya. <laughs> Ay.
Neyse. Evet arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Ama yani çok sinirlerim bozuldu ya. Ya onu görebilmem lazım yani. Onu, onu göremiyorsam Go'yu bırakayım ben. <laughs> Neyse, sel, self atari görmeyen prolar da var. Aynen, ben Score Estimate'ten baya bir, şu müziği de kapatayım ya, başım şişti. Ya ben bu Score Estimate'ten baya etkilendim bu oyunda. Normalde etkilenmem, otururum kendim sayarım da. Score Estimate diyor ya, oyunun ortasının artık sonlarına gelmiş, beyaza kırk puan diyor ya. Beyaza nasıl kırk puan diyebilirsin ya? Biraz oynuyorum yirmi dokuz puan diyor. En sonda oyunun artık sonuna gelmiş. Yarım puan diyor. Bir hamle daha yapıyorum dokuz puan diyor. Yani sırf o score estimate'te yarım puanı gördüm diye orayı savunmadım. O gerçi yine bir şey çıkmıyormuş da işte ben öldü sandım. Yani ko çıkıyor sandım. Bakmadım yani, aslında bir beş saniye daha baksam göreceğim yani zaten. Ah, neyse. Olur böyle şeyler. Olur böyle şeyler. Neyse. <laughs> Eğlenceli maçtı ama. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bayağı bir sorunlu yayın oldu anladığım kadarıyla yani. YouTube'da bu kadar problem olmuyordu. Twitch'te e, yayın kötü dediniz sürekli. Ona da bir üzüldüm yani. Sürekli bana yayın kötü dediniz. Bir daha <laughs> yazdıklarınızı okumayacağım. <laughs> Oyunumu etkiliyor. Neyse, teşekkür ederim bilgi verdiğiniz için. Tabii ki de okuyacağım. Ama yani bende de oluyor yani. Twitch'te mesela başka birinin şöyle bayağı bir böyle ünlü yani yayıncıların yayınına girdiğim zaman takılıyor abi. Takılıyor yani. Yayıncının internetiyle alakalı değildir o yani. Yayını atıyorum otuz bin kişi izliyor mesela. O benimle alakalı olduğunu ben anlıyorum. İnternetim yavaş. Ha sen diğer yayınları mesela çok rahat izliyorsundur. Ee, bu, bu kanala gelince böyle takılıyordur, kopuyordur falan, okey. Ama böyle durumlarda başka kanallarda da testini yapın yani. Çünkü yayın gidiyor dediğinizde ben burada panik oluyorum yani. Yayın kötü takılıyor dediğinizde ben burada panik oluyorum. Yani bence böyle emin olun yani. Başka kanallara bakın, YouTube'a bakın. yedi yüz yirmi p'de takılıyor mu? Ne bileyim, Twitch'te başka bir kanala bakın, büyük bir kanala. Yani internetinin kötü olmadığından emin olduğunuz bir kanala bakın. Orada da takılıyor mu?
Anyway. Yani burada ben de Twitch'te yayın, şu anda Twitch'in kendi yayıncı e, yöneticisindeyim. Yayın yöneticisindeyim. Canlının yanında sinyal mükemmel diyor yani. Bütün yayın boyunca da mükemmel dedi. Biraz böyle normal bile demedi yani. O yüzden ben anlamadım neden böyle oldu. Eğer herkes böyle izlediyse <laughs> kusura bakmayın yani. Ne yapayım, bir oyunda atayım mı acaba? Saat de on bir yirmi geçiyor. Evet sevgili chat. Şu anda dokuz kişi izliyor. Bir oylama yapalım. Hemen hızlı bir oylama yapalım. Ee, devam et diyorsanız devam edeyim. Yeter diyorsanız, yani sırf böyle ben mutlu olayım diye devam demeyin. Yani izleyecekseniz söyleyin. Çünkü yirmi ikide açtım, bir buçuk saat oldu. Yok yok, beni suçladığınızı söylemiyorum da ben kendi kendime panik oluyorum. Çünkü bir yandan Go oynuyorsun, bir yandan yayını e, takip etmeye çalışıyorsun. İyi mi değil mi? Yazdıklarınız geliyor mu? Benim konuştuklarım geliyor mu? Kameram nasıl çalışıyor falan. Yani bir sürü şey var beynimde. Yani kafamı böyle ikiye bölmüş oluyorum. O yüzden e, performansımın neredeyse yarısını veriyorum oyuna. Ve kaçırdık yani orada mesela. Adamın self atarisi varmış, görmedim orada. Boşu boşuna ko çıktı. O yüzden şu yayınları böyle bir tam oturttuktan sonra herhalde tam performansımı vereceğim oyunlara da. Valla bakacağım. Yayın yayını bittikten sonra bakacağım. Şu anda var mı yayın yapan? Peki Go yayını yapan var mı şu anda başka? Şöyle bakalım bir. Online var mı şu anda? Go'culardan. Kimse de online değil arkadaş. Raidleyecektim. Nereye raidleyeceğim? Ne oluyor ya? Sesi kapatmayı unutmuşum. Okey, sesi de kapatalım. Tamam. Şimdi rahat rahat bakabilirim. Yani böyle arkadaşlar, ilk yayınımız böyle. Engin şu anda yapıyor mu? Engin şu anda online mi Engin? Bakalım Engin online mı? Ee, hemen bakıyoruz.
Aynen. Engin online'mış. Engin'i takip edelim ya. Engin'i takip etmiyorum bak. Engin'i takip edeyim. Evet, anladığım kadarıyla hiç kimsenin de konuşacağı yok arkadaşlar. Zaten izleyici de üçe düşmüş. İnsan bir görüşürüz gidiyoruz gidiyorum der ya. Biraz önce dokuz kişiydi. Ne yapalım dedim. Bir maç daha yapayım mı? Bitirelim mi? Falan soruyorum yani chat'e yazın diye. Baktım üç kişi. <laughs> Ben böyle olur mu arkadaşlar yani? Bu biraz saygısızlık oldu bence. Bu biraz ayıp oldu. Böyle yapacaksanız izlemeyin yani. Anyways. Kanala baskın yapıyoruz arkadaşlar. Kapatıyorum demedim aslında. Kapatayım mı oynayayım mı dedim. Chat'e yazın dedim. Görüşürüz. Yani ne bileyim gitmeden bir bay bay görüşürüz falan. Neyse hadi Engin'in yayına. Görüşürüz arkadaşlar. Engin'e baskın yapmaya gidiyoruz üç kişi. <laughs> Haydi bakalım.